Sağlık için portakal tüketin.
İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak bugün biz burada bölgemizin gönüllü üreticilerinden Şadi Avcı ve Ömer Avcı'ya ait gönüllü olarak verdikleri portakal bahçesinde sizlerle birlikte portakal hasatı yapacağız. Daha sonra hasat ettiğimiz portakalları yine ilçemizde bulunan Z. Marcel ve Z. Denizhan Öner ilkokulu ve ortaokulu öğrencilerine ikram edeceğiz taze meyve suyu olarak. Bugün o okulun da yerli malı haftası etkinlikleri var. Bu etkinlikleri iki etkinlikte birleştirerek özellikle yerli üretimin teşvikini ve özendirilmesini amaçlıyoruz. Ve sağlıklı yarınlar için taze meyve, sebze tüketilmesini tavsiye ediyoruz. Bu projeye katkı veren ilçe müdürümüze ve personellerine, özellikle gönüllü olarak veren üreticilerimiz Şadi Avcı ve Ömer Avcı Beylere ve yine siz gençlerimize çok teşekkür ediyoruz. Eğer küçük özverilerle büyük işler başarmaya hazırsanız hepinizi gönüllü olmaya davet ediyorum.
Portakalın faydalarını anlatmakla bitmez. Öyle değil mi? Hepimiz portakal yiyor muyuz? Özellikle kış döneminde hastalıklardan, bizi gripten, grip salgından korumamız için neye ihtiyacımız var? C vitamini ihtiyacımız var. C vitamini de en yoğun şekilde meyvelerden portakalda mevcut. Portakal çok yıllık bir bitki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle yeşilin arasında böyle turuncu renklerde böyle çil çil altın gibi görünüyor. Portakal hasatında dikkat etmemiz gereken konu ne? Bir kere şöyle asılarak toplamayacağız. Tırnağımızı batırmayacağız. Şöyle tuttuğumuzda sapından da bir elimizden destek alıp şu şekilde kıvırarak kopartacağız. Gördük mü? Evet. Hadi bakalım hasata. Buyurun.
Ozan bak sola yaslanıyorum.
Bir de topluyorum vallahi yani ben de.
Çocuklar üst üste gelecek ya, ezer bunları. Çocuklar oradan bir kasa alın gelin. Hadi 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 hadi.
Yine yapamadım.
On gelişim. Lan kendi ağacına da bak.
Kolay mıymış? Ha? Zevkli değil mi?
Merhaba, adım Sabri Erdem Duman. Hep sofralarımızda gördüğümüz portakalı hep severek yerdim ama hayatımda ilk defa topluyorum ve nasıl hasat edildiğini tam olarak bilmiyordum. Çok mutluluk veren bir duygu. Yani hem doğayla iç içe oluyoruz.
Hem de çocuklara bu sayede portakal suyu sıkıp onlara vereceğiz.
Adım Burak Ozan Acar. İlk defa böyle bir projeye katılıyorum. Hep sofralarımızda görürdük, suyunu içerdim, yerdim. Böyle toplandığı için çok mutluyum.
Merhabalar, Bahçeşehir Konyaaltı Fen ve Teknoloji Lisesi Müdür Yardımcısı Ramazan Şahan. Öğrencilerimizi bugün burada doğayla baş başa olması için bir etkinliğe davet etti. Bizi sağ olsun Tarım İlçe Müdürlüğümüz. Bu süreç içerisinde öğrencilerimizin birebir hem portakalı yerinde nasıl toplaması gerektiğini hem de doğayla birebir bir mücadele içerisinde olduğunu çiftçilerimizin görmesini istedik. Portakalın suyunu sıkarak daha küçük yaşlardaki gruplara bir gönüllülük projesi olarak portakal suyu hediye etmeleri projemizin günün sonundaki etkinliğimiz de bu olacak.
Duygu Şevren ben. İlk defa portakal topluyoruz ve bu mevsimde toplandığını bilmiyorduk ve bunun familyası ve bunun gibi bir sürü bilgiler edindik.
Yerler çamurlu, o yüzden işimiz zor oluyor. Bir de ıslak, havada soğuk olduğu için. Ama bence güzel yani, böyle bir etkinlikte bulunduğum için mutluyum.
Portakal toplamaya geldik ve bilmediğimiz birçok şeyi öğrendik. Bence farkındalık yaratmak için çok güzel bir etkinlik. Bütün öğrencileri bu etkinliğe davet ediyorum.
Yani herkesin buraya gelmesi tavsiye ederim. Eğlenceli vakit geçiriyoruz çünkü eğlenceli oluyor. Okulumuza ve size bu imkan sağladığı için teşekkür ederim.
Tarımda marka Antalya.
Ben bu bahçenin sahibiyim, Şadi Avcı. Çakırlardanıyım. Bu gençler burada bana meyve toplarken geldiler, yardımcı oldular. Çok mutlu oldum. Aşağı yukarı bu bahçemiz 35-40 yaşında. Kendim çalışıyorum genellikle, işçiler de oluyor. Ama gençler geldi bugün bana yardımcı oldular. Memnun oldum. Gençlere teşekkür ederim.
İlk defa böyle bir etkinliğe katılıyoruz ve burada portakalları toplayıp Z. Marcel okulundaki arkadaşlarımıza sıkacağız. İyi bir etkinlikti yani, hoşumuza gitti, eğlendik. Aynı zamanda da bayağı yani iyi bir şey yaptığımızı düşünüyoruz.
Bahçeşehir Koleji Konyaaltı Kampüsü'nden geliyoruz. İlk defa böyle bir etkinliğe katılmak ve yardımsever olmak çok iyi bir duygu.
Kışın sağlıklı kalmak için portakal yiyin.
Kışın sağlıklı kalmak için bol bol portakal yiyin.
Köküne kadar alacağız.
Ben şey
Bundan buna dökülüyor.
Tam sıradaki gelsin.